Merhaba arkadaşlar. Bugün size Antep fıstıklı sarma katmeri anlatacağım. Hatay güzeli katmer. Bunun yapılışını şu şekilde ben size göstereyim. Paketinden çıkartıyoruz katmerimizi. Bu şekilde tabağa yerleştiriyoruz. Kalan alüminyum folyoyu da bu şekilde üzerine kapatıp yine maksimumda ısınmış fırınımızın orta kısmına yerleştiriyoruz.
Amacımız.
Bu <clears throat> üzerini kapatmamızdaki amaç da ince yufkadan sarıldığı için yanmaması için bu şekilde kızarmasını bekliyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakikadır katmerimiz fırında. Üzeri çıtırlaşması için bir 30 saniye kadar bu şekilde yine pişireceğiz. 30 saniye kadar daha duran katmerimizi artık fırından çıkarıyoruz arkadaşlar. Şerbetini dökmek üzere. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Sarma katmerimiz artık servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun.